Bugün size güzel bir sürprizim var dostlar. Ben Eren Caner. Twitter'da ilgiyle takip ettiğimiz analizleriyle kripto para camiasına güzel katkılar sağlayan ve Bitcoin'de de uzun vadede 50 bin dolar beklentisi de olan sevgili Altcoin Rookie kripto sözlük için Bitcoin ve XRP'yi en güncel olaylar üzerinden yorumladı. XRP'yi özellikle istedim çünkü YouTube'da topluluk sekmesinde yaptığımız oylamada yine XRP en çok konuşulması istenen coin oldu. Rookie'den sonra da ben Eylül ayında ilk 15 kripto parada henüz analiz etmediğimiz Tron'u, Cardano'yu ve Monero'yu teknik ve genel şekilde analiz edip yatırımcıların dikkat etmesi gereken önemli haberleri, önemli seviyeler nereler mesela bunları paylaşacağım ki özellikle Cardano'da kıpırdanmalar olabilir. Hadi bakalım içeride önce Rookie'yi Bitcoin ve XRP için dinliyoruz tam gaz, sonra da benle devam ediyoruz. Bam bam.
Merhabalar, sizler için Bitcoin'in teknik değerlendirmesini yapmak istiyorum. Öncelikle geniş çerçeveden baktığımızda market döngüsünün, yani boğa, ayı ve akümülasyon dönemlerinin sona erdiğini, akümülasyonun devamında tekrar bir yükseliş döngüsünün başladığını ve şu an son noktada gelinen noktada da yataya doğru devam eden bir piyasa olduğunu görüyoruz. Bunu internette gördüğüm başka farklı bir boğa marketi, boğa piyasası ile alakalı böyle bir infografik görmüştüm. Oralardan benzetme yaparak değerlendirmek istiyorum sizlerle. Bakın, akümülasyon bölgesi dediğimiz o 2018'in aralığından başlayıp 2019'un Mart aylarının sonuna kadar devam eden bir yatay seyir şu bölge. Devamında bir yükseliş gördük ve sert bir düşüşle weekend shakeout dediğimiz, yani piyasaya yeni girmiş, piyasanın ruhunu çok iyi anlayamamış insanlar için bir silkeleme dönemi diyebileceğimiz, insanların vazgeçtiği dönem ve devamında bir yükseliş, yine optimist bir dönem, iyimser bir bakış açısıyla devam eden bir dönem ve ondan sonra da bear trap dediğimiz ayı tuzağı diye adlandırdığımız bir dönem var. Devamında da bunun FOMO ve euphoria oluşuyor. Bakın, akümülasyon bölgesi böyle diye düşünebiliriz. Devamında şuradaki şu düşüş shakeout weekends diye değerlendirebiliriz ve devamında bir yükseliş, daha sonra yataya bağlıyor. Bakın, şu bölgeye ben çok benzetiyorum onu. Belki biraz daha dip yapacaktır ve bir bear trap oluşturacaktır diye düşünüyorum. Ve devamında da euphorya'ya doğru daha büyük bir yükselişin olduğu döneme doğru gireceğiz diye değerlendiriyorum ben. Bunu niye göre söylüyorum? 2020'de Mayıs ayında yaşanacak olan halving var biliyorsunuz, Bitcoin'in ödül yarılanması. Ondan dolayı hala fiyatlanmanın sona ermediğini düşünüyorum ve devam edeceğini düşünüyorum ben bunun. Geçmiş yıllarda yaşadığımız durum buydu. Ancak tabii ki yanılıyor olabiliriz. Belki de şu zirve gördüğümüz yerler euphoria ve tekrar ayı piyasasına da giriyor olabiliriz. Benim bakış açıma göre hala yükseliş trendi Bitcoin'de bitmiş değil. Bu peki bear trap dediğimiz nereye kadar düşüş gerçekleşebilir?
Benim beklentim 7500'lere kadar, 7700-7500 civarına kadar, bu bölgelere kadar bir düşüş yaşayabilir Bitcoin ve devamında tekrar yükseleceğini umut ediyorum. Daha altına iniyorsa da artık ayı piyasasında olduğuna inanmaya başlayabiliriz. Peki biraz daha grafiğimizin içine girelim ve daha yakından incelemeye başlayalım. Günlük grafikten şöyle baktığımızda şu iki destek direnç bölgesini mutlaka bir görmemiz, gözlemlememiz lazım diye düşünüyorum. Bakın şu bölge, buradan şöyle devam eden bir bölge var. Şu blok. Burada alıcıların sıklıkla şurada bakın birincisini görüyoruz. Karşımıza çıktığını ve alıcıların burada iştahlı bir şekilde alımlar yaptığını ve devamında da ayıları yendiğini görüyoruz. Son geldiğimiz noktada da bu şekildeydi. Bu olumlu bir şey. Bu bölge oldukça kuvvetli bir destek olduğunu gösteriyor bize. Bir de şöyle bir durum var. Şuradan bakın. Şöyle mıknatısı alayım. Şurada zirveden itibaren çizdiğimiz zaman şöyle bir çizgi. Şu bölgelerde, onu da şöyle gösterelim. Bu bölgelerde bir dirençle karşılaştığını ve satıcıların da bu bölgelerde alıcılara göre daha iştahlı olduğunu ve giderek alçalan bir üçgene dönüştüğünü görüyoruz. Şeklimizin, çizelgemizin, grafiğimizin. Bu da bize niye gösteriyor? Alçalan üçgenler genel itibariyle, istatistiksel olarak genel itibariyle aşağı yönlü kırılır diye gösteriyor. Tabii bu formasyonun bozulması için üçgenin yukarı yönlü bozulması gerekiyor. Bozulmaya başladığı andan itibaren de yeniden dirençlerle karşılaşacağız ve ona göre tekrar değerlendirmesini yapacağız. Şu an gelinen noktada önemli bir destek noktası diyebileceğim bölüm şurası var. Onu da hemen şöyle göstermek istiyorum size. Bakın şu bölge daha önce Bitcoin'in oldukça fazla oyalandığı, alıcı ve satıcıların savaşlarının çok ciddi bir şekilde devam ettiği bir bölge. Şöyle biraz uzatayım bunu. Evet, şu bölge. Bu bölgenin üzerinde kalıyor olması da bizim için oldukça iyimser bir bakış açısıyla bakmamız için önemli. Yalnız çok dar alana sıkıştığı için buradan artık yukarı yönlü kırarsa başka bir şeyden, yani yeniden bir bull piyasadan, aşağı yönlü devam ederse de tekrar bir piyasadan, ayı piyasasından bahsedebiliriz diye düşünüyorum. Bugün ve dün yaklaşık şöyle 2-3 gündür diyeyim, sürekli olarak yeşil mumları görüyorsunuz bakın Bitcoin'de. Şurada akümüle olup yükselmeye başladı. ETF haberi özellikle fiyatlamada etkili olduğu düşünülüyor bunda. Bunun yanında dünyada yaşanan bir küresel daralma, bir küresel kriz, Arjantin gibi ülkelerde sermaye kontrolünün artmış olması, CDS puanlarının oldukça yükselmesi ki bizim ülkemizde de şu anda bu söz konusu. Bütün bunlar alternatif yatırım araçlarına, Bitcoin gibi alternatif yatırım araçlarına insanların yönelmesine neden olabiliyor. Bunlar da fiyatlamada etkili oluyorlardır diye düşünüyorum. Ripple grafiğine de baktığımızda Ağustos 2018'de ve Eylül ayının ortalarında görmüş olduğu dip noktayı şu anda halihazırda tekrar test ettiğini görüyoruz. Bu bölgelerde tekrar bir akümülasyon bir toparlanma olabileceği kanaatindeyim. Ripple piyasada oldukça farklı bir yeri var Ripple'ın. Stabil coin gibi oldukça yatay bir seyir oluyor. Ancak sert harekete başladığında ciddi bir FOMO'ya neden oluyor ve burada görmüş olduğunuz gibi birkaç gün içerisinde 3x'i görebiliyor. Eğer uzun vade tutmayı düşünen arkadaşlarım varsa bu bölgenin almak için uygun bölgeler olduğunu değerlendirebiliriz. Altında stop olmak kaydıyla burada anlattığım hiçbir şey bildiğiniz gibi yatırım tavsiyesi değildir. Kendi araştırmanızı yapmanızda fayda var. Hepinize tekrar teşekkür ediyorum.
Şimdi sevgili Rookie'den sonra ilk maddede Justin Sun'ın Tron'u konuşalım. Sonrasında da Cardano ve Monero ile devam edelim dostlar. Bu arada bu cuma günü çekilişimizi yapacağız ve içinde 10 Huobi token ve çeşitli hediyelerin olduğu hediye kutusu bir şanslı takipçime gidecek. Çok az kaldı yani. Katılmak için abone olun, zile dokunun, videolarımı beğenip hemen yorumlarınızı aşağı yazın dostlar diyerek Tron'a bağlıyorum olayı. Tron geçtiğimiz aylarda biliyorsunuz yani bu satın aldığı BitTorrent platformu biraz böyle sessiz sedasız şekilde BeLive adında bir blockchain tabanlı video çekerek para kazanılabileceğini söyledikleri bir sosyal medya uygulaması çıkarıyor. Daha alfa veya beta sürümleri piyasada yok ama bu uygulamanın ortaya çıkmasıyla birlikte şayet hani piyasa toptan çok kötü değilse Tron ve BitTorrent token'da yükseliş görebiliriz. Ayrıca Tron'da başka bir olay daha var dostlar. Tron blockchain'in tek tıkla entegrasyonunun yapılabilmesi için bir fikir birliği modülü geliştiriyor. Tron'un kolayca yayılabilmesi, geniş kitlelerce benimsenebilmesi için bence önemli bir gelişme olabilir bu. Ayrıca yeni bir gelişme olarak Tron Sun Network protokolünü duyurdu. Bu protokolle birlikte Tron ağında artık işlem ücretleri böyle daha düşük olup ağ performansı artacak ve akıllı sözleşmeler daha verimli hale gelecek. Bir de dostlar Tron 2 gün önce Bithumb borsasında listelendi. Yani artık orada da Tron alınıp satılabilecek. Bir de Tron'u konuşuyorsak Justin Sun'ı zaten es geçmek olmaz. Gerçi Justin Sun bildiğimiz gibi yani hani orada çok bir değişiklik yok ama işte şimdi bir kripto para analisti çıktı, dedi ki Justin Sun'ın Twitter'da binlerce sahte takipçi satın aldığını iddia etti. Ben de bunun üzerine bir tool var internette, merak ettim ve oradan sorguladım. Yani çok böyle gibi görünmedi bana. 1.7 milyon takipçili bir Twitter hesabına günde 5000 6000 takipçi hani çok gelebilir bence ama tüm takipçilerinin yarıya yakını aktif değil. Belki tweetlerini görmüyor bile. Neyse işte bildiğimiz Justin Sun, bu çok bir şey söylemeye gerek yok o tarafta. Tron'un teknik analizine geçerken de şunu söyleyeyim size. Hani bazen böyle bazı coinlerde karar aşamasında deriz ya. Şu an hakikaten Tron bir karar aşamasında. 50 günlük hareketli ortalama tam üzerine binmiş. 28 Haziran'dan beri girdiği alçalan takozda şu an böyle tam üst sınırlarda geziyor. Kırdım kıracağım diyor yani ama Tron'da olabilecek iki farklı senaryoyu konuşacak olursak da bir, Bir iki gündür hani altcoin'ler hafif hafif yükselmeye başladı biliyorsunuz. Eğer altcoin'ler biraz daha böyle yükselebilirse, daha doğrusu Bitcoin altcoin'leri rahat bırakabilirse Tron bu bahaneyle alçalan takozu kırabilir ve dolar olarak konuşmak da gerekirse dostlar 0.0174 üzerinde nispeten güvenli bölgede tutunabilir. Sonrasında da 0.022 bölgesine de yükselebilir. İkinci senaryoda da Bitcoin dominansta altcoin'leri ezmeye devam eder. Tron da bu takozu muhtemelen ileride kırmak üzere aşağı doğru iner. Hani ama hani bu işe biraz daha böyle pozitif yönden bakacak olursak da Tron için her şey hazır aslında. Sadece iki şeyden biri gerekli. Ya Tron'dan süper bir haber gelmeli ya da piyasa genel olarak toparlanmalı diye bir yorumda koyarak şimdi ikinci maddede Cardano'yu konuşalım. Cardano'nun CEO'su Charles Hoskinson diyor ki Eylül ayı Cardano için çok önemli bir ay. Uzun zamandır beklenen Shelley testnet'i nihayet geliyor. Bir de yine Eylül ayında Cardano'nun programlama diliyle ilgili de yine önemli bir güncellemeyi duyuracaklar. Cardano'da hani Tron'daki kadar olmasa da yine bir alçalan takoz formasyonu var. Yani bir yerlerde yükseliş gelecek demek anlamına gelebilir bu. Bir de Binance borsası kaldıraçlı işlem yapanlara vermek üzere biliyorsunuz lending yani kiralama işlemini geçtiğimiz günlerde başlatmıştı. Ben de buradan sizlere bunu duyurmuştum. İşte o lending ikinci aşamasına girdi dostlar ve direkt olarak Cardano sahiplerini ilgilendiriyor bu haber. Çünkü artık Cardano'lar da Binance borsasında kiraya verilerek ekstra gelir kazanılabiliyor. Bu lending olayıyla ilgili düşüncelerimi ben geçtiğimiz videolarda paylaşmıştım zaten. Merak edenler önceki videoları izleyebilirler. Ha bu arada şunu söyleyeyim, Cardano 2017 Eylül'de kurulmuş. O meşhur boğa sezonunun zamanlarından bahsediyorum yani. Reddit'te konuşuluyor ki şu an ikinci yılı dolayısıyla Cardano çeşitli sürprizler yapacak deniyor. Ama bu sürprizlere katılmak için de forum.cardano.org'a üye olmak gerekiyormuş dostlar. Yani Reddit'te böyle yazıyor. İlgileniyorsanız bir bakabilirsiniz forum.cardano.org'a. Şimdi isterseniz 3. maddede bu ay konuşmadığımız Monero'yu da şöyle hızlıca bir konuşalım. Monero'nun teknik analizinde yine altcoin'lerin çoğunda gördüğümüz gibi bir alçalan takoz formasyonu var. Fibo'ya da çok uygun şekilde desteklerden yükselip dirençlerden de aşağı yukarı dönmüş. Şimdi ise fazla söyleyecek bir şey yok aslında. 85-90 dolarları bizim konuşabilmemiz için bu hattı yukarı yönde kırması gerekir. Eğer 63 doların altına da düşerse daha da altını yani 55 doları bile o noktada konuşabiliriz Monero'da. Ama şu anki durumda bir pozitif bir negatif nokta var sanki Monero'da dostlar. Pozitif nokta şu ki 50 günlük hareketli ortalamayı kırmış. Ve Monero şimdi daha önceleri birçok defa gelip destek olarak kullandığı 77 doları tekrar yakalamaya çalışıyor. Negatif nokta ise şu dostlar, RSI şu an çok yukarılarda. Yani 30 ve 72 sınır vardır RSI'da biliyorsunuz. 30 aşırı satış iyice düşüşü gösterir. 70 ise aşırı alışı gösterir. Elbette yani kırabilir ama aşırı alımdan sonra Monero'da hala ve hala alımı devam ettirebilecek bir şey var mı, olabilir mi? Bunu sormak lazım ki ben pek zannetmiyorum.
Ve Monero'da fark ettiyseniz direkt teknik analize başladım ben. Çünkü Monero'da ufak tefek böyle birkaç haber dışında bir süredir pek de bir olay yok bence. Biraz böyle sessiz gidiyorlar. Binance kaldıraçlı işlemlerine Monero'yu ekledi birkaç gün önce. Yani en fazla işte böyle bir haber var. Şimdi sırada ne var dostlar? Sırada tam gaz artık her videonun sonunda sizinle paylaştığım olabildiğince böyle zihin açan bir bonus bilgi var. Çok çok yeni bir bilgi değil ama NASA Hubble Uzay Teleskopu tarafından çekilen bir fotoğrafı sese çevirmeye çalışıyor ve ortaya biraz da böyle ürkütücü bir müzik çıkıyor ve fotoğrafın altındaki yerler daha kalın ton üretiyorken üstündekiler daha ince ton üretiyor. NASA linki aşağıda var dostlar. Telif hakkı falan olur diye bu videoyu eklemedim. Linkini hemen altta açıklama kısmında görebilirsiniz. Bence en azından bir kere de olsa onu izleyerek dinleyin abi. Değişik bir deneyim oluyor. Bu videoyu beğendiyseniz arkadaşlarınıza göndermeyi ve Facebook'ta, Twitter'da paylaşmayı lütfen unutmayın. Rookie'ye de katkılarından dolayı çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Kripto Sözlük'te kalın.